Evet değerli karbon kadro sahipleri, bugün bir MTB kadromuz geldi. Sağ üst çatalda çatlağı oluşmuş. Gördüğünüz gibi oldukça sağlam. Hasarı çok yüksek değil ama yine de tabii tamir etmek gerekiyor. MTB olduğu için çok aksiyonlu bir durumu var arazi şartlarında. Tamirden sonra tekrar görüşelim. Teşekkürler. Evet değerli karbon kadro sahipleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tamir için gelen MTB kadromuzu biliyorsunuz. Videonun başında kırık bölgesi, çatlak bölgesi buradaydı. Biz tamirini yaptık. Lokal boyasını attık. Burada yazı, logo herhangi bir şey yoktu. Sade düz renkti. Dolayısıyla lokal boyayla kurtardık. Daha ekonomik bir yöntem oldu açıkçası. Özellikle kadrolarda bazı bölgelerde yazı, logo, şekil çok fazla oluyor. Tabii bu şekilde olan bölgelerde boyacımız bunu da yapıyor ama bu tarz olmayan bölgelerde logo, yazı vesaire olmayan bölgede lokal boyayla da kurtarıyoruz. Dilerseniz ben size ham olarak veriyorum. Kendiniz de boyatabilirsiniz. Yani sizin lehinize olabilecek en ekonomik şekil neyse buna birlikte karar veriyoruz. Evet. Karbon kadrolarımız tabii ki esneyerek bu çatlağı meydana getirdi. MTB olduğu için düşmüş. Düştüğü için de bu şekilde esneyerek kendini belli etmiş ama biz kurtardık. Gördüğünüz gibi bakın, tamir bölgesi veya herhangi bir şey nereden tamir edildiği dahi kesinlikle anlaşılmıyor. Bir siz biliyorsunuz, bir de ben biliyorum. Adeta o şekilde. Dilerseniz komple baştan başa da boyayan boyacı arkadaşımız var. Ben bilgilendirmek amaçlı söylüyorum. İkinci el tamirli kadroda alabilirsiniz. Çatlak karbon kadroda ikinci el alabilirsiniz ama bunları çok iyi tespit edip biraz anlamanız gerekiyor. Veyahut da bizimle irtibata geçerseniz biz de sizlere bu konuda yardımcı oluruz ama sadece fotoğrafa bakarak bunu tespit etmek mümkün değil. Elimizle incelemeniz gerekiyor. En önemli bölgeler, hep söylüyorum, kulakçık bölgeleri, sele boğazı bölgesi, keza ayna kol altı, şu bölgeler vesaire. Yani gözüken yerlerden ziyade az gözüken veya gözükmeyen, üzerinde kurulu vaziyette kadroda bazı yerleri çok net göremeyiz ama bunları detaylı bir şekilde incelerseniz tabii ki hasarlı veya çatlak veya kırık kadro da alabilirsiniz. Bunda bir mahsur yok. Tabii uygun fiyata da alabilirsiniz. Bu konuları bizimle istişare edip bize yazıp sorabilirsiniz. Diğer karbon kadro ile ilgili detaylı bilgileri diğer YouTube videolarımda bulabilirsiniz. Veyahut da bana yazı yazarak, sorarak WhatsApp'tan irtibata geçebilirsiniz. Gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ediyorum. Kazasız belasız yarışlar.